Lezzetli oluyor da kaz eti.
Tabii tabii gazı niye değiller? Ye kaz etini gör lezzetini. Kaz lezzetlidir.
He.
Kars yöresinde lezzetlidir.
Ye kaz etini, gör lezzetini.
Ha, gör lezzetini. Eyvallah.
Ne diyoruz şimdi?
Ne diyorsan de.
Karahan'a geleceksiniz.
Buyursun gelsinler, gelsin.
Sarıgül ninenin kazını yemeden gitmeyeceksiniz.
Ha, gelsin yesinler. Zaten gelen yer gider.
Herkes nasibini yer.
Ha, gelsin yesinler. Bak vallahi. Gelen gözüm üstte gelir. Hoş gelir, safa gelir. Gelsin yesin gel. Hangi saatte gelse onlara gaz pişirmenin gelir. Allah var. Gelin pişirer yedirer.
Bak ne güzel büyük büyük butları var işte orijinal.
Biz öznez gazı, biz bu gazı büyük saklayarıq. Elə o makine gazlarını saklamıram, onlar iyi değil.
Bak.
Onların elə tüyü var, gaz cemceyi yoktu. Ama bunlar öz ev gazlarımızdır.
Tabi isteyen olur, merak edenler olursa tandıra da asarız değil mi?
Tabii. Yaz beslerik, misafirler giyir. Yesinler, helal hoşlar olsun.
Kazlara
Buranın yönesi de odur, ne yapalım? Kars'ın yönesi de odur.
da sen bakıyorsun.
Bakın ne yapayım, çol çocuğum var, yesinler.
Kaz da otlatıyorsun.
He, ne yapayım, böyle şeyimiz oldu koç. Yöremizin o gidişi oldu. Ne yapayım?
Ama bir iki sene önce kazlarına hastalık mı gelmişti? Nazar mı değmişti? Ne olmuş?
Nazar değdi, öyle cücük cücük çıkarttık. Nazar değdi, hastalık değdi, öldüler. Ama bu sene şükür bir şey olmadı.
Bu sene ne kadar kaç kaz besledin bu sene?
Yok yok, hiçbiri ölmedi vallahi, hiçbiri ölmedi. Vallahi besledik de ne bileyim, sayısını desem olmaz, yok. Sayısını desem bu sene çıkmaz, ne gereği var?
Bunu kazanda mı pişirdiniz bunu?
Gelin pişirdi vallahi, ben özüm emeyim, gelin pişirdi.
Hı.
Tabii kazanda pişirir. Büyük kazanımız var, onda koyup pişirir. Büyük kazanlarımız var. Kazanda pişiririk. Söbede, ocağa da koyma, söbede pişiririk. Tandırda pişirirler.
Kaz
Havanı bozuk zamanına geldi. Yoksa tendiri kalıp asacaktı. O da kötü zamana geldi. Hava ya tabii.
tabii tandıra asmak lazımdı bunları şimdi.
Neydi, vakıtsız geldin.
He.
Ha, biz de sen geldin. Nasip seninmiş, sen geldin üstüne.
Eskiden beri bu gelenektir değil mi Kars'ta?
Tabii tabii. Eskiden beri gelenekti. Kars yöresinde en çok sevilen yemek budur. Bir koyun kessen olmur ama bir kaz pişirsen deyir ki adamın evine gittim, kaz yedim geldim.
Çok da zahmetlidir kaza bakmak.
Olsun ne yapar zahmet. Her şeyinde mal da saklasan zahmeti var. Kaz da her ne saklasan zahmeti var.
Ama gaz da çok yiyor.
Yesin ne yapar. Rızkısını Allah verir.
Arpa mı yiyor?
Arpa, yem, kırma her şey verir.
Kaz eti bir de sıcak tutuyor değil mi?
Tabii.
Yağlı olduğu için mi?
Yağlı olduğu için bir de çok yersen tansiyonun fırlıyor. Ha. Bunu da böyle bil.
He.
Ha.
Evet, çok da yememek lazım.
Tabii bunu böyle bil.
Tabii.
Yağı hemen tansiyonunu fırlıyor. Allah korusun. Vallahi kurtuluş olur. Ha.
Ağır yemektir. Hem de nasıl, hem de nasıl.
500, 600, 700.
Ama arpa kaçtı, yem kaçtı, onu da hesaba burada. Bak deyirsən, nənə sən otardın. Bu yaşımda mən də qaza gittim. O da onun üstüne sayılmır mı Bedir Efendi? O da ona sayılır da.
Tabii, tabii, tabii.
O zahmeti de ona sayılır.
Yani kaz pahalı ama bakması zor, beslenmesi pahalı.
Tabii zor. Orucağız mən o qazları besledim. O gelin ne zahmet çekti. He, gelin çıxarttı, ben de otardım. Ben mecbur bakacağım.
Aylarca bakıyorsunuz.
Tabii bir sene de bir sene. Aynı yumurtuylar, o gelin akşama kadar dalına dolanır.
Tilki falan da var mı buralarda?
Var yok mu? Düzlerde var.
Hiç kaz götürdüler mi?
Yok, ben, biri benim evimden götürdü.
Hmm.
Birini bakamadım, evimden aldı götürdü. Ne yapayım? O da onun nesibidir.
Kazlara gözünüz gibi bakıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii, inekten irelidir. Bir inekten irelidir. Deyirsən bir 600 milyon.
Evet.
Aynı bir dana fiyat, eskiden dananın bir 600 milyonu, öyle değil mi?
Evet, evet.
Aynı bir gaz olur 600.
Karahan köyünün kazları da menşurdur.
Tabii ki, bakırlar da bakırlar.
Karahan, Möküz değil mi?
Tabii tabii.
Bunlar orijinal Kars kazı da.
Tabii öz gözümüz.
Yabancı kazları sokmuyorsunuz değil mi?
Yok yok yok, onları da biz almırıq da beslemirik. Onlar bile büyük olmaz ki.
Ha, bazıları çünkü yabancı kaz getiriyorlar Kars'a.
Onlar küçüyor, ben onları koymuyorum abi. Onlar küçükler, çiftliğin kazları ne var?
Hmm.
Bunları böyle böyle. Tabii kadar.
Sen tam orijinal Kars kazı besliyorsun.
Tabii ki.
Evet, Karahan'a bekliyoruz kaz yemek isteyenleri. Buyursunlar.
Hoş geldiler, safa geldiler. Onlar.
Satlık kaz da var mı?
Yok, ancak gelip misafirime yeter. Benim oğlan muhtardı. Gelene yedirir, gidene yedirir, gelene yedirir.
Tabii muhtar olunca misafir de çoğuluyor.
Muhtar olsun olmasın, o öyle oldu olmadı elə.
Yün dokuyorsun. Yün eğiriyorsun. Den çekiyorsun.
Neydi?
Tandırda yıllarca ekmek pişirdin. Kazlara baktın.
Odanı çekeceğim de hele yok. Şimdi kıştı. Bir daha gelişinde yaz ağzı, he, taşlarım var.
Kış, evet.
O buğdam da var. O dəni çekeceğim, sen de çekersen şeye. Heh.
Kaz otlatırken çorap falan da dokuyorsun değil mi orada?
Tabii ki. Neydi? Elə günüm elə keçir.
Ele geçiyor gün.
Heh. Təsbeh çəkirəm, çorap toxuyuram, elə-elə günümüzü keçirik. Ne yapayım? Allah imanımızı, Kur'an'ımızı versin.
İyi maşallah. Amin. Allah sağlıktan, sıhhattan ayırmaz.
Allah cümle devletimize hiç zeval vermesin Bedir Efendi. Hiçbir zaman. Allah askerimize, milletimize uzun uzun ömür versin. Ah, daha ne diyeyim?
Vallahi bahalıkta ama bolluktu. Hala sabahta benim o torunum ne deyir sen o? O İbo beledir. Eskiden onu biz ederdik mi? Yoktu diyerdik, arpaya yeme, o beledir. Babaanne sütçüye vereceğim sütü, alacağım büyük telefon alam. Andı gel aklını kaldırma nene.
<laughs> Ya.
De. Vallahi yokluk yok da yokluk yok.
Tabii tabii.
Biz onun zamanında deyir yamandı, arpaya verek, una verek, dene verek. Şimdi hiç uşağın umuruna değil. Hiç ac değil. Hiçbir zaman ac değil. Eskiden boludu da acıdı da millet. Arpa epey yiyirdi. Şimdi Allah devlete zaval verir. Somunu yarı yarı çöpe tökürler. Babam öyle.
Arpa ekmeği yedin mi sen?
He?
Arpa ekmeği.
Çok çocuk vaktinde yemiş. Şimdi he, yemiş.
Mısır ekmeği.
Onu hele bizim adam getir, çok güzel epey olur onu. Özü pişirmiş.
Bir de bu bezir yağı varmış. Bezir yağı.
O bezirin yağıyla da pişirip yemişik. Onu da yemişik. Ketesini de yemişik. Elə olur sapsarı sarı yağ gibi. Hepsini gördük.
Keten bitkisi değil mi?
He, ketesi güzel olur eyvallah.
Ondan bir de bu gaz yağın yerine de kullanıyormuşlar herhalde. Çırayına mı yakıyormuşlar?
He, onu görmedim ama ketesini neyini yemişik. Anam gibi pişirerdiler.
Ha, eskiden o keteler hep bezir yağıyla olur.
He, anam gibi pişirerdiler. Ben yok da anam gibi pişirerdiler. Biz uşağıydık.
O zaman daha sağlıklıydı değil mi çocuklar?
Tabii o bezir yağı ne kadar iyiydi, ne kadar sağlamlıklıdır.
Bezir yağının kıymetini bilmek lazım.
He, o zaman bilirdiler bak.
O zaman çok da ekiyormuşlar değil mi?
Eskiden ekirdiler. Biz ekmedik de ekirdiler. Komşular çok ekti.
Şimdi fazla kalmamış, bir büyük çatmada ekiyorlar. Teşekkür ederiz.
Sağ ol. Eski ölme Bedir Efendi. Hoş geldin, safa geldin. Gözüm üste geldin. Demek ki nesibin varmış.